Caveira cash, going cash. Caveira götünden vurdum biraz. Çok canı yok. Üstte Caveira. Is it Cav? Niye konuşmuyorlar abi? Niye konuşmuyor abi?
Emre.
Kim oğlum?
Adam birini öldürdü. Caveira mı diyorum öldürdü. Hiçbir şey söylemiyor.
Kanka ben anlamadım ki.
Ya baka diyorum zaten ben.
Emre solum var Emre.
Don't die.
Ben Emre'nin şeye patladım amına koyayım.
Ben üstteyim, sen rahat ol. Biri öldü. Emre ne yapıyorsun adam? Ben yukarıda bekliyorum.
İlk sayda girişinde yaptığı hareketler var ya bir görsenize. Onun klibini alsana Emre.